Uzunluğu 36 kök 2 cm olan dikdörtgen şeklindeki kartonun ön yüzü kısa kenarlarına paralel çizgiler ile aşağıdaki 3 eş parçaya ayrılıp her bölge farklı renge boyanıyor. Daha sonra kartonun ön yüzündeki çizgilere paralel olan doğrular boyunca sarı bölge 2, kırmızı bölge 3 ve mavi bölge 4 eş parçaya ayrılıyor. Son olarak farklı renkli iki parçanın kenarları çakıştırılarak oluşan şeklin uzunlukları hesaplanıyor. Buna göre santimetre cinsinden hesaplanan uzunluk değerinden biri aşağıda verilen hangi ardışık iki tam sayı arasında olamaz? Bize verilen bilgiye göre uzunluğu 36 kök 2 cm olan dikdörtgen 3 eş parçaya ayrılıyor ve farklı renge boyanıyor. Dolayısıyla her bir parçanın uzunluğu 36 kök 2'yi 3'e böldüğümüzde 12 kök 2 santimetre olarak bulunur. Sarı 12 kök 2, kırmızı 12 kök 2, mavi 12 kök 2. Daha sonra sarı bölge 2 eşit parçaya bölünüyor. Yani her biri 6 kök 2. Kırmızı 3 eşit parçaya bölünüyor. Her biri 4 kök 2. Mavi 4 eşit parçaya bölünüyor. Her biri 3 kök 2 olarak bulunuyor. Sarı artı kırmızı, yani 6 kök 2 artı 4 kök 2, toplam uzunluk 10 kök 2. 10 kök 2 kök 214 yani kök 196 ile kök 225 yani 15 arasında. Bir sarı bir mavi, 6 kök 2 3 kök 2, topladığımızda 9 kök 2, 9 kök 2 karekök 162, karekök 144 yani 12 ile karekök 169 13 arasında. Bir mavi bir kırmızı, topladığımızda 7 kök 2, 7 kök 2 kök 98, kök 81 9 ile kök 100 10 arasında, 10 ile 11 arasında olamaz. Cevap B. Bahar şekil 1'de verilen dikdörtgen şeklindeki kağıt parçasını hiç artmayacak şekilde 4 eş kareye ayırıyor. Bahar elde ettiği parçaları AB doğrusal olacak şekilde birer köşesini birleştirerek şekil 2'yi elde ediyor. Buna göre şekil 1'de verilen ABCD dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Bize verilen bilgiye göre dikdörtgen şeklindeki kağıt parçasını 4 eş parçaya ayırıyoruz. Elde ettiği parçaları AB doğrusal olacak şekilde birer köşesini birleştirerek şekil 2'yi elde ediyoruz.
AB'nin uzunluğu 24 cm ise ve burada 1, 2, 3, 4 parça var. Dolayısıyla bir parçanın uzunluğu 6 cm. Bu aynı zamanda karenin köşegen uzunluğu. Karenin köşegen uzunluğu bir kenar uzunluğu A ise köşegen uzunluğu A kök 2. Yani buradaki bir kenara A dediğimizde kök 2 katı bize 6'yı verecek. Dolayısıyla köşegen uzunluğunu kök 2'ye bölersek karenin bir kenar uzunluğunu bulmuş oluruz. 6 bölü kök 2. Paydayı kökten kurtarmak için kök 2 ile genişlettiğimizde 6 kök 2 bölü kök 4, yani 2'den 3 kök 2 santimetre karenin bir kenar uzunluğu olur. Karenin bir kenar uzunluğu 3 kök 2 olduğuna göre 3 kök 2, 3 kök 2, 3 kök 2, 3 kök 2, yani karenin bir dikdörtgenin bir kenar uzunluğu, yani uzun kenar uzunluğu 12 kök 2, kısa kenar uzunluğu 3 kök 2. Bizden ABCD dikdörtgenin alanını istiyor. 3 kök 2 çarpı 12 kök 2'den 3 çarpı 12 36, kök 2 çarpı kök kök 4'ten 2'ye eşit. Buradan da 36 çarpı 2 72 santimetre kare dikdörtgenin alanı olur. Cevap B. Aşağıda alanı 32 santimetre kare olan karenin her bir kenarı üzerindeki nokta ile uzunlukları 1/3 olan iki parçaya ayrılıyor. Bu noktalar aşağıdaki gibi doğru parçalarıyla birleştirilip üçgensel bölgeler oluşturuluyor ve bu bölgeler maviye boyanıyor. Buna göre boyalı olmayan bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Bize verilen bilgiye göre alanı 32 santimetre kare olan bir karemiz var. Bir kenar uzunluğu karekök 32, bu da 16 çarpı 2'den 4 kök 2 santimetre olarak bulunur. Üzerindeki nokta ile uzunlukları 1/3 olan iki parçaya ayrılıyor. Yani bir parçası x ise diğer parçası 3x. Bir kenar uzunluğu 4x, 4x 4 kök 2'ye eşit. Her iki tarafın dörtlerini sadeleştirirsek x eşittir kök 2 olarak bulunuyor. Dolayısıyla bir kenarı kök 2, diğer kenarı 3 katı 3 kök 2 olan üçgensel bölgelerimiz var. Bir tane mavi boyalı bölgenin alanı 3 kök 2 çarpı kök 2 bölü 2'den üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'dir. Kök 2 çarpı kök 2 kök 4'ten 2'ye eşit. Bu ikili sadeleştirdiğimizde bir tane üçgenin alanı 3 santimetre kare. 4 tane eş üçgen olduğu için 4 çarpı 3'ten 12 santimetre kare mavi boyalı bölgenin alanını veriyor. Bizden boyalı olmayan bölgenin alanını istiyor. Dolayısıyla 32 eksi 12'den boyalı olmayan bölgenin alanı 20 metre kare olarak bulunur. Cevap D.
Bahar şekil 1'de alanı 72 cm kare olan kare şeklindeki kağıt parçasını kesik çizgiler boyunca keserek iki dikdörtgen elde ediyor. Bahar elde ettiği parçaları aralarında boşluk olmayacak ve üst üste gelmeyecek şekilde birleştirerek çevre uzunluğu şekil 1'in çevre uzunluğundan kök 32 cm fazla olan şekil 2'yi elde ediyor. Buna göre günay yazılı parçanın alanı kaç santimetre karedir? Bize verilen karenin alanı 72 santimetre kare. Dolayısıyla bir kenar uzunluğu karekök 72. Bu da 36 çarpı 2'den 6 kök 2 olarak yazılır. Dolayısıyla buranın uzunluğu 6 kök 2, buranın uzunluğu 6 kök 2, buranın uzunluğu 6 kök 2. Bu parça ile bu parçayı birleştirdiğimizde, şöyle maviyle tarayalım. Bu parça ile bu parçayı birleştirdiğimizde bunun ikisi de yine 6 kök 2 yapar. Şekil 1'de 1, 2, 3, 4 tane 6 kök 2 var. Dolayısıyla şekil 2'de de 4 tane 6 kök 2 elde ettik. Artan alan, yani fazlalık olan alan bu iki tane yeşil uzunluk. İki tane yeşil uzunluktan kök 32 santimetrelik fazlalık geliyorsa kök 32 16 çarpı 2'den 4 kök 2'dir. Dolayısıyla bir tanesini bulmak için 2'ye böldüğümüzde bir tanesinin alanını 2 kök 2 olarak buluruz. Bizden günay yazılı bölgenin alanını istiyor. Kenar uzunlukları 6 kök 2 çarpı 2 kök 2 çarptığımızda 12 çarpı kök 4 yani 2'den 24 santimetre kare günay yazılı bölgenin alanıdır. Cevap C.